Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hayatta karşılaştığımız sorunlara karşı nasıl tavır almalıyız konusunda bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar her şeyden şikayet eden, yaşadığı hayattan hiçbir zaman memnun olmayan bir genç kız vardı. Her gün bir şikayetle eve geliyor ve o gün yaşadığı olumsuz şeyleri babasına anlatıyordu. Babası ona sakin olmasını, hoşgörülü ve sabırlı olmasını söylüyordu. Ama genç kız için hiçbir şey değişmiyordu. O gün yaşadığı olay onu o kadar çok kızdırmıştı ki akşam babasına artık hayattan bıktığını, sürekli mücadele etmekten yorulduğunu anlatıyordu. Büyük bir aşçı olan babası kızına bir hayat dersi vermek istedi. Kızını mutfağa götürdü. Birbirinin aynısı olan 3 küçük tencereyi aldı ve hepsinin içine eşit miktarda su koydu. Genç kız merak etti. "Ne yapıyorsun baba?" diye sordu. Baba, "Biraz sabırlı ol kızım, bekle göreceksin" dedi. Tavalardaki sular kaynamaya başlayınca birinci tavaya bir tane havuç, ikinci tavaya bir tane yumurta, üçüncü tavaya ise 5-6 tane kavrulmuş çekirdek kahve koydu. Beklemeye devam ettiler. Genç kız, "Daha ne kadar bekleyeceğiz baba?" diye sordu. Baba, "20 dakika daha bekleyeceğiz kızım" dedi. Genç kız biraz şikayetlenerek bekledi. 20 dakika sonra baba ocakların altını kapattı. 2 tane tabak çıkardı. Birisine havucu, diğerine yumurtayı koydu. Bir bardağa da tenceredeki kahvenin suyunu koydu. Baba kızına "Ne görüyorsun?" diye sordu. Genç kız alaycı bir gülümsemeyle "Ne olsun, havuç, yumurta ve kahve suyu, başka ne olabilir ki?" dedi. Baba, "Biraz daha yakından bak bakalım. Bu havuç, yumurta ve kahve sıcak suyun içine ilk koyduğumuz halleriyle mi duruyor? İstersen bir incele bakalım" dedi. Genç kız eline bir çatal aldı, havuca dokundu. Çatalı havuca batırdı ve havucun sıcak suda kaynayınca yumuşadığını gördü. "Havuç yumuşamış baba" dedi. Sonra yumurtayı eline aldı, kabuğunu çatlatarak soymaya başladı. Yumurtanın önceki halinde kabuğunun içi sıvı idi. Şimdi ise sertleşmiş, ilk halini kaybetmiş dedi.
Baba eline kahve bardağını aldı ve bir de bunun tadına bak kızım dedi. Genç kız bardağı eline aldı ve bir yudum içti. Tadı ve kokusu çok güzeldi. İnsanın içini rahatlatıyor, huzur veriyordu. Babası, kahveyi nasıl buldun kızım diye sordu. Genç kız çok güzel dedi. Babası, evet canım, kahve içene rahatlık verir, ferahlık verir. Peki bir de kahve çekirdeklerine bakalım. Onlar nasıl duruyorlar? Genç kız tavanın dibindeki kahve çekirdeklerine baktı ve çok fazla değişmemişler, yine aynısı gibi duruyorlar dedi. Baba, evet, kahve çekirdekleri suyun etkisiyle biraz irileşmiş. İçindeki o güzel kahve aromasını suya bırakmış ama sertliğinden, dik duruşundan hiçbir şey kaybetmemiş. Şimdi sana soruyorum. Hayatta karşılaştığın problemler, sorunlar ve sıkıntılar karşısında havuç gibi mi, yumurta gibi mi yoksa kahve gibi mi olmak istersin? Havuç gibi olursan problemler seni ezer geçer. Kendini savunamaz ve bir türlü ifade edemezsin. Yumurta gibi olursan problemler karşısında kendini ezdirmemek için sertleşirsin. İnsanlarla arana mesafeler koyarsın, duvarlar örersin. Ama kahve gibi olursan içindekileri karşındakini kırmadan anlatırsın. O güzel bakış açınla, tebessümün, inceliğin ve zarafetinle insanları rahatlatır, karşılaştığın zorlukları kolaylıkla aşarsın. Etrafında birçok dostun, arkadaşın olur. Atalarımız bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır demişler. Hayatımıza yön verirken kendimize kahve gibi olmayı örnek alırsak, yaşam daha güzel olacaktır canım kızım der. Evet canım arkadaşlarım, dilerim hepimiz de sorunlarımızı çözerken kahve gibi olmayı başarabiliriz. Hoşça kalın.